Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yedi saniye içinde her şeyi yap bölümünün ikinci partı. Ay gel Minel. Ay yani kameraman.
yedi saniye içinde her şeyi yapabilirsin.
Tut. Dur ki kendimde şöyle yapayım. Ha, hadi. Çek. Çeksene. Ee, bunu yap, bunu yap. Elledim, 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 elledim. Şimdi ne yapacağım?
Bitti.
Görevim ne?
İstediğin her şeyi yap işte.
Görevim ne?
Hiçbir şey.
Evet tabii böyle bir video değildi arkadaşlar. Şaka yaptık tabii, değil mi? Evet. Ee, bugün ne yapalım? Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir şey yapacağım. Yeni bir şey açacağım. Ee, YouTube'da. Ne açsa işte bak bakın böyle dört saniye içinde yemeği bitir. Ama belki yapamayabilirim. Çünkü annem çok şey yaparsa dört saniye içinde her şeyi bitireceğim. Annem bana ne getirirse. Evet arkadaşlar. Evet şu an küçük bir arkadaş açımız var. Onun sesi.
Misafirimiz var.
Yani misafir arkadaş oynuyor. Evet. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de aç, açtığınızda size benim her attığım videodan haberiniz olabilir. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın.
Kaç abonem var?
Hiç bakmadım. Ondan sonra bakıyorum. Hayır değil. Bir on on bir abone var. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın zaten. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım.
Evet. <laughs> Bunu şakadan yaptım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi Mine. Hayır. Bugün size nasıl böyle e, bir şey yapabilirsiniz, böyle evde nasıl şeyler yapabilirsiniz, onu size göstereceğim. Önce bir tane şöyle bir kutuya ve şöyle küçük bir tane şey ihtiyacınız var. Bunun şurasına bakın ya da şu şurasına. Şuraya bir şuraya bir tane şunu koyuyorum. Eğer bir tane daha olsaydı dörtgen yapıp içine kalem kutu olarak kullanabilirdiniz. Önce bunu alıp şöyle içine koyuyoruz. Bakın arkadaşlar. İçine koyuyoruz. Evet, koyduk. Durun. Biraz zor olabilir. Ee, olmuyor ya. Yapamıyorum. Heh, şöyle olur mu? Heh, evet bak. Önce şöyle bir koltuk oldu. Anne bir saniye. Şöyle bir koltuk oluştu. Evet, buraya istediğiniz bir oyuncuyu oturtup işte kollarını sağa koyup Barbie'ler işte kızlara göre. Göre pardon bu arada. Ee, ya da şu, bir tane daha olursa buraya da kapatıp içine kalem, kalem kutuyu yapabilirsiniz. Böylece içine istediğiniz şeyi koyup online derslerinizi yapabilirsiniz.
Kurtardım bile ben Mert'ini.
Küçük bir arkadaşımız var. Misafirimiz.
Ben kurtardım bile Mert'i. Çok üzülmüştüm. Ben de bunu
Evet arkadaşlar, bu, bu videonun sonuna geldim. Çok e, kısa oldu biliyorum. Onun için çok bir şey olmadı. Hep konuştum ama sizden çok özür diliyorum. Burada işimiz olduğu için e, videoyu bitirmek zorundayım bakın.
Görüşürüz.
Bye bye.